Antalya Ticaret ve Sanayi Odası geleneksel iftar yemeğinde bir araya geldi. Birlik ve beraberliğin ön planda tutulduğu iftar sofrasına Antalya Valisi Hulusi Şahin, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya İl Emniyet Müdürü İlker Arslan, Antalya İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Tarık Hekimoğlu, Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş, partilerin milletvekilleri, ilçe belediye başkanları, siyasi partilerin il başkanları, S T K temsilcileri ve çok sayıda oda başkanı katıldı. Yoğun bir katılımın yaşandığı iftar programında önce Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu, ardından iftar duası edildi. Ezanın okunmasının ardındansa oruçlar açıldı. Ramazan ayının bereketinin yaşandığı iftarda konuşan ATSO Başkanı Yusuf Hacı Süleyman, paylaşma ruhunun sadece Ramazan ayında değil tüm aylarda yaşatılması gerektiğini belirtti.
Bu salondaki tüm misafirlerimiz başka insanlarımıza yardım ediyorlar ve Ramazan ayı boyunca da bu yardımlaşma ruhunu, paylaşma ruhunu en üst seviyede yaşıyorlar. Değerli arkadaşlarım, buna devam edelim. Güzel bir Ramazan diliyorum ve önümüzde de hepinize sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, iftar sofrasında bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadığını söyledi. Başkan Böcek, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Tabii Türkiye'mizde, ülkemizde zor günlerden geçiyoruz. Bu günleri hep birlikte inşallah aşacağız. Ama Ramazan ayı hepimizin bildiği gibi birlik, beraberlik, dayanışmanın, yardımlaşmanın en müstesna yaşandığı aylardan birisi. Bu vesileyle Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı da kabul etsin.
Antalya Valisi Hulusi Şahin ise insanlara düşen görevin Ramazan ayının bereketini her anımıza yansıtmak olduğunu söyledi.
Kıymetli misafirler, biraz önce kıymetli konuşmacılar bahsettiler. Ramazan ayının sonundayız. Artık o son on gün, yani cehennem azabından kurtulma dönemindeyiz. İnşallah hepimize e, bu e, feyizden e, nasip gelir. Bu son on günün aynı zamanda Kadir Gecesi'ni içerisinde gizlemesi gibi çok özel bir önemi var. Bize düşen, bize yakışan Ramazan ayının o feyzini, bereketini, e, kutsiyetini hem gündüzünde oruç tutarak hem de e, yardımlaşmayı, birlik beraberliği ve bunun örneklerini her anımıza yansıtarak yaşamak, yaşatmak. Bunu başardığımız sürece Kadir Gecesi'ni de ihya etmiş oluruz. Ramazan'ın da ruhuna uygun hareket etmiş oluruz.
Şahin konuşmasını herkesin yaklaşan Ramazan bayramını kutlayarak tamamladı ve program sohbet eşliğinde devam etti.